Ördü kader ağlarını, kırdı yine kollarıma. Bir canım var, al senin olsun.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Size şarkı yazacağım demiştim. Bak ben sözümü tuttum.
Sana şarkı yapacağım demiştim. Bak ben sözümü tuttum. Sen ve senin gibiler için. Ya ya bir kısa mesajla bitti sanarsın.
Rap vakti canım, dinle yanarsın.
Bu şarkıyı o piçe dinletirsin. Sen bir şişe biraya.
Abi çok cinsiyetçi şarkı. Chat'te kadın kardeşlerimiz, kız kardeşlerimiz, ablalarımız var. Ayıp olmasın. Doğum günüme de bir dakika kaldı. Abi vallahi çok teşekkür ederim.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Evet, son bir dakika. O zaman bizim doğum günü şarkımız. Kalkın lan ayağa amına koyayım. Hepimiz oynayacağız. yirmi dokuz olduk. otuza bir kala.
Happy birthday, happy birthday.
Gelin sarılalım. Gelin. Kardeşlerim benim.
Happy birthday to, to, to you.
Doğduk yirmi dokuz.
Честит рожден
Bre amına koyayım, yavaş be.
Happy birthday to you.
Baba.
Милионер в зелено и всички екстри. Happy birthday,
Sizin senkronize oluşunuzu sik...
Abi müzikle mi kaldık?
Ay canım karım benim.
Bir numaralı kankim abone oldu. Bir numaralı kankim abone oldu.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben de seni çok seviyorum. Gel gel boş ver.
Mouse nereye gidiyorsun?
Teşekkür ederim. yirmi dokuz but dead. yirmi dokuz ama baba. Herkes seni soruyor. Ee, bir sen de selam ver istersen. Ne oldu lan? Gel. Kesmeyeceğiz mi?
Keselim mi?
Keselim tabii.
Tamam göster pasta. <laughs> Dur bekle, bıçak getir.
Tamam getir bakalım. Çok teşekkür ederim kardeşlerim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Hep beraber inşallah bugün sekizinci senemiz. Doğum günümde doksanlara kutladım. İnşallah yirmi sekiz otuz sekizde olur. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.
Burada kes.
Amin.
Amin.
Sen tut ben keseyim. Pasta gene fena duruyor ya.
Ama dur. Fotoğrafını çekeceğim.
Fotoğraf mı çekeceksin?
Evet.
Ya abi yayındayız, insanlar bekliyor be ya. Gel keseyim. Çık.
Bozulacak ama.
Fotoğrafımın ama yayındayım. Olmaz şimdi. Sonra şey yaparız yarın da şey ya.
Abi.
Tövbe yarabbim.
Abi.
Abi
Abi dilek, dilek tuttun mu abi?
Yayından alırız.
Duymuyorsun ki bizi.
Duymuyor ki.
Çete bir dilim verelim mi?
Öyle kesme.
Nasıl keseyim?
Duymuyor bizi. Chat selamünaleyküm.
Keseceğim?
Kulaklığı yok.
Ben, ben anlamam mı? Ben emanet sokmaktan anlarım. Ben bilmem ki öyle.
Chat S abi as versenize bir chat.
Tamam, tamam.
Oraya koy.
Canım karım benim.
Bize kaldınız.
Allah razı olsun. Kurban olurum senin Rabbime.
Chat bize aleykümselam diyeyim. Aa, adamsınız. U D turra.
Teşekkür ederim.
Alayım mı ben de?
U D turra. Chat.
Ne? Yes. E, örteriz be. Tamam boş ver sen kapıyı ka- dur ben çekeyim kapıyı. Evet güzel kardeşlerim. Bir doğum günümüz daha beraber geçti. Şimdi ee, yavaşlamayacağız. Yavaşlamayalım. Devam edelim. Ya da yavaşlasak mı biraz ya? Kardeşlerim benim, ekibim. Güzel kardeşlerim. Hepinize çok teşekkür ederim. Geldiniz.
Rica ederim.
İyi ki doğdun.
Bu kanal bugün bu seviyelere geldiyse hepinizin payı var.
Doğdun.
Sizlere ne kadar kızsam da eee, çoğu zaman belki anlamıyorsunuz. Belki arkamdan küfür ediyor da olabilirsiniz. Lakin hepinizi ne